Evet, herkese merhaba.
Merhaba hocam.
Öncelikle tabii takımımı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele örneği gösterdiler. Rakip oyuncuları da tebrik ediyorum çünkü sıcak bir havada bir karşılaşma oynandı. Her iki takım için de galibiyet çok önemliydi. Tabii ki biz uzun zamandır galip gelemeyen bir takımız ve bunun baskısını her hafta hissediyorduk. Bizim için kırılma maçı bu oldu. Galibiyet almak için zaten geldik açıkçası arkadaşlar. Ona göre de stratejimizi belirledik, ona göre kurgumuzu belirledik ve dizilişimizi de değiştirdik. Başka bir formasyonda karşılaşmaya çıktık. Beni sevindiren taraf oyuncu kardeşlerimin ben onlardan istediklerimi sahaya yansıtmaya çalışmalarıydı. Maçın içinde de o boşlukları ve üçgenleri bulacağımızı düşünüyorduk. Bunları da söyledik zaten, gösterdik de. Ama sonuçta bir tane de gol atarak galip geldik. Daha da fazla olabilir miydi? Evet. Daha fazla da gol atabilirdik. Ama sonuçta 1-0 da olsa galip gelmek ve gol yemeden bu karşılaşmayı bitirmek bizim için önemliydi. Çocukların üstündeki bu baskının bir nebze kalktığını düşünüyorum. Ve önümüzün daha da açıldığını düşünüyorum açıkçası.